Selamlar, nasılız, iyi miyiz? Şeyle başlıyoruz. Kral Yaroglek bana satranç oynayalım dedi. Başladık bakalım. Böyle aceleyle geldim, böyle Discord'dan yazdı müsaitim oynayalım falan filan diye. Ben aceleyle geldim. Giriş falan unuttum o yüzden. <laughs> Yani güçlü oyuncuymuş herhalde sanırım. 1600 puanı vardı. Böyle dalga <laughs> geçmek amaçlı falan gelmiştir muhtemelen bu piyadeyi. Öyle diyorsun yani. Şah seçtik. Düşünüyor. Düşünüyor. Bayağı bir hafife aldı beni sanırım. Video bitti. Sıradaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.